Çok uzun kruz gemileri. Arkadaki daha büyük. Arkadaşlar Kuşadası sahilinde öyle bir sıcak var ki. Bir sorsanız. Evet. Çok uzun bir gemi. Ama arkadaki daha büyük. Arkadakine ne zaman gideceğiz anne?
Biraz trafik var.
Trafik. Koca da bir otobüs geçmez mi? Su parkı var. Anne kruzun üstünde su parkları var.
Gördüm. Yeşil olan mı?
Arkada bir de kırmızı kaydırak var.
Hmm, gördüm.
Arkadakinde neler var acaba? Anne bir nesim geldi şunlara ya.
Ya.
Çok güzel. Bir dakika elli beş saniye oldu hala bu trafik bitmedi mi? Aa, Joker Pop açılmış.
Değil mi?
Bak Joker. Taksim diye bir şey yok artık. Ya şuraya gelelim de şu cruiser şeyini görelim arkadakinin. Şu, bunu gördük, bunu görelim. Yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Bu da çok iyiymiş önden bakınca. Su parklarını görebiliyorum, çok güzel. Ya şu tabela yüzünden göremiyoruz. Heh. Benim elimden yüzünden de göremiyoruz. Şöyle kruz gemileri. Şimdi buna gidiyoruz.
Kuşadası tam turistik bir yer. Çok güzel bir yer. Beş yıldızlı oteller meşhurdur. Buraya da gelmek istiyorsanız baş, başka şehirdeki arkadaşlarımız gelmek istiyorsa gelebilir. Çünkü burada beş yıldızlı oteller, eğlence parkları, bir sürü şey var. A V M'ler, çok iyi şeyler var. Burayı da gezmeyi istiyorsanız gezin. Çünkü çok iyi bir yer. Kruzları kapattın Arya. Bizim ev çok ağrılı, çok. Çünkü çok yarım kilo yeşillik var. İki kilo hem de. O yüzden her yerde arı var bizim evin orada. Otellerde yoktur diye biliyorum. Bak bu marinada Derici Otel diye bir şey var. Çok iyi, beş yıldızlı kocaman. Şimdi görürsek gösteririm. Kruzlar orada. Burası turistik bir yer olduğu için kruzlar geliyor. İstediğime da çekelim. Anne biz de böyle yetişemeyiz bu arada. İnşallah Seyit Kaçmaz'ın videosuna da yetişirim. Anne ileride polis mi var? E niye taktın? Benimkini de tak. Korkuyorum anne. Polisten.
Kapattın mı videoyu?
Yok. Çok dakika olmadı ki, beş dakika oldu. Bir de otobüs geçer. Camda beni görenler var mı? Camda beni görenler var mı? Ya da elimi.
Aa, döndük. Hı. Artık göremeyiz kruzları. Ama marinaya kadar görebiliriz. Ne oluyor burada ya?
Efes'e gidecek turistler.
Turistler Efes'e gidiyor. Aa, Japonya'dan gelenleri gördüm. Ya da Çin. Çin. Aa, bir Japon daha fotoğraf çekiyor kendine. Kırmızı tişörtlü görmüşsünüzdür. İşte burası turist dolu. Çok iyi bir ilçe. Aydın ilçesi. Kuşadası, Kuşadası Marina yazarsanız çok iyi çıkar. O kruzun camlarında bir şey oluyor. Şu kruzun camları kırık galiba. Öyle gözüküyor. Böyle zoom alınca da herkes tipi gözüküyor herkesin. Çünkü zoomluyoruz. Marina'ya yaklaştık. Şimdi otel dereceyi gösteririm size. Çok iyi bir yer. Beş yıldız otel ve önleri. Şunun arkadakinin üstünde bir anten gibi bir şey var anne, o ne?
Oo kocaman. Bilmiyorum ki onun ne olduğunu.
Anten gibi bir şey var üstünde. Hı? Şimdi otel derece'ye geliyoruz. Otel derece'ye yaklaştık değil mi?
Evet. Dericiye değil, İlayda'ya yaklaştı. Ha, Derici de.
Heh. Otel derece geldi. Bakın otel derece şu. Çok büyük bir oteldir. Şurada İlayda Otel var. Sonra otel derecenin arkasında İstanköy Otel var. Her yerde otel var. Otel İlayda tabelası nerede? Otel İlayda. Hadi. Hadi trafik lambası. Böyle yaparsan gözünün içine girerim.
Evet. Otel Derece'nin üstün, önünden geçiyoruz. Otel Derece'de Starbucks var bakın. Bu, bu koca bina Otel Derece. Otel Derece çok büyük. Bir de burada İlayda Otel var. İstanköy'de şurada bir yerde işte şurada ak, gördünüz mü İstanköy Otel? İstanköy Otel, İstanköy Otel İlayda. İşte oteller bitti bu kadar. Daha bir de daha çok otel var. Mesela şurada bir otel vardı. Hadi görüşürüz bakalım.